Karalı saçlarını da tarağımla tararım.
Onurum duyarım seni ha.
Eyvallah yorgun. Karalı saçlarını da tarağımla tararım. Kuzey güneylerinde de sevdam seni ararım. Sevdam seni ararım. Ah duman kara duman da kalksana yollarımdan. Düştüm yoldan altına da tutsana kollarımdan. Para benli tabancamda mermiler alışmayı, nazlı yara temiye da çirkine yakışmayı, onura yakışmayı.
Açtı güneş kırandan yar, öyleyindir öyleyin.
Sadrettin Aga çok ses geliyor orada.
Güneş vurdu kırandan, öyleyindir öyleyin.
Yarın gidiyorsun öyle mi?
Bırak para işini, şeker türkü söyleyin. Şayasın ne Fadimem, bilmezsin sevdalı. Gene alayım valla, yüreğimin darlığı. Benzemez hiçbir şeyde arkadaş sevdalı, arkadaş sevdalı. O kadar dayanabildi adam, ne yapsın ya?
Adam adam.
Gidiyorsun ha, dur.
İçime sığmaz, içime sığmaz. Ne oldu bana bilmem, içime sığmaz. Sen niye içmeyisin ey gidi Hasan Yılmaz? Sen niye içmeyisin ey gidi Hasan Yılmaz? Ey gidi Hasan Yılmaz.
Serum taktı bana, serum. Serum takıldım, serum.
Gurbet ellerde geçti yaylacının yılları.
Oh! Anca anca.
Çol kaldı Zagara'da Yasin dedemin toprakları.
Wow!
Yeah!
Gurbette hasret kaldım. Burada olan her şeye bir yorgun sığamadı. 500 aneluke. Köydeki yapıları tabi edelim tabi. Buradan sonra sizdeyim de gidi damı tabi. Gidi damı tabi. Sarmayı bana halım, ölmem öleceğim. Mangalı ateşleyin de ben size geleceğim.
Hey! Gene iyi abi, gene iyi değil mi? Gene iyi.
Tabii canım. Hayata al kaydı.
Sessiz ol!
Sessiz arkadaş. Çekilmez bu hayattan. İnan ben de bezmişim. Döndüm baktım arkama. Ne çileler çekmişim. Ne çileler çekmişim.
Yan çevirmem yan hep geliyorsunuz değil mi?
Eskiden bu dağlara ben yürüme gelirdim. Yıpranıp. Sessizlik arkadaşlar lütfen. Eskiden bu dağlara ben yürüme giderdim. Yıpranıp dilastım. Tigergene giyerdim. Evin üstü yoktu. Hep yardı kafama. Bir ip çeksem düşerdi Yasin. Fondulumdan kırk yamı.
Oy!
Soba yoktu eskiden. Yakardı kara ateş. Tahta aralarından vururdu bize güneş oyu.
Bok yesin fadıllı.
O kaydı.
Para takamam ben sana.
Sabah kalkar okula, ayran içer giderdim. Garibanlık vardı, kürgen yaprağı yerdim.
O kadar da ha.
Babam gelir gurbetten, bayram olurdu bize. Bunları hep yaşadım da şaka gelmesin size. Şaka gelmesin size. Yok.
İyi çek kameracı. Yani ölürüz. Bakarsın onlara.
Huzur mu kaldı Yasin? Yalanda güle yürük. Huzur mu kaldı muhtar? Yalanda güle yürük. Eskiler çile çekti. Biz sefa süre yürük.
Orada katılıyorum sana.
Kadehimi doldurun, bu akşam içeceğim, bu akşam içeceğim. Kadehimi doldurun, Yasin içeceğim. Canlı yayın yapmayın, neler söyleyeceğim. Yaylaların suyunu içmedim kala kala. Onur neler diyeceğim da karı kız ayıp bana. Derin derin göllerin dibine dalacağım. Babamdan korkayım, karıdan ne korkacağım.
Ulan geçti ikinci kanala.
Kadehim doluyken çekman kameracılar.
Orada jeneratörüm var. Nedir bu ya?
Kadehim doluyken çekman kameracılar.
Helikopterim var orada, helikopterim beni bekliyor.
Biz böyle söylemesek ne olacak acılar?
Motosiklet var orada, motosiklet var orada.
Oh!
Hatırla yüreğim doldu, Yasin niye bozuldu da kemençemle gördü.
Oh! Seni Ermeni kızı kıyafetini senleyi akordu yerinde durur senin kafan mı iyi?
Oh! İçki olmayı ilaçla gönlümdeki merak.
Türküden sonra.
Olmayı içki ilaçla gönlümde merama. Bir çözürdü kılıyı da Yasin kulağıma da Yasin.
Sivrisinekti, sivrisinek.
Gülmeyi benim yüzümde içimde yaralardan, gereksiz insanları da çıkardım hayatımdan.
Abi kulağımda çalın, abi kulağımda.
Yıllarca tuz bastılar da hep kanayan yarama. Bundan sonra hiçbiri da giremez hayatıma da girem. Duygulandım meyasında gene derine daldım. Herkes yerini bilsin de böyle bir karar aldım da böyle bir karar.
En güzel karar odur. Sen de eskiden darlandın ya bu adam benimle niye konuşmuyor? Konuşmasın ya.
Sevdalık yedi beni da sarhoş oldum içmeden.
Oo, buradayım. Baltacı.
Sevdalık beni yedi da sarhoş oldum içmeden. Az mı su oldu kollarında aşağıdaki çeşmeden.
İndi tamlı gölüne daldı geldi sucuvaz. Benim türkülerim lan da meşhur oldun kıcıvaz. Benim türkülerim lan da meşhur oldun kıcıvaz.
Yaşa!
Geldi gene yaz günü da kuş konar çalılara. Geldi gene yaz günü da kuş konar çalılara. Gelin oldu Allahsız da gitti Samsunlulara da ki.
Oo!
Artık eskisi kadar da onurum içmeyirim.
Yalan.
Artık eskisi kadar da onurum içmeyirim. Gelin oldu olanı da Samsun'dan geçmeyirim da Samsun'dan. Yok.
Para belli tabancamda takın belime takını. Senin gene aga Samsun'a burada aga da senin gene yakını. Kökten uçan teyare selam söyle o yare. Benden yok ona fayda da bulsun başına çare.
Yok.
Benden yok ona fayda. Şov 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 gene şov.
Masallar benden geçti da ben kalkıp da gideyim. Köylülerim ve burada da onur ne söyleyeyim. Köylülerim ve burada da onur ne söyleyeyim.
Dinle ha bu onuru da bak bu onur ne diye. Köylüler bir şey değil, benim videolarımı da annesi de izleyi. Benim videolarımı da o Allahsız dinleyi.
Anlattım dertlerimi da doldu boğazım doldu. Onurum sevdamıydı da şimdi akrabam oldu.
Derin
Doktor yazmayı ilaçta gönülde yaralara. Sokmuyor bunu sokma da şu derin konulara.
derin derin göllerde yuvarlak taş olur mu? Ne değilsin ne yorgun da sevda kardeş olur mu? Ne değilsin ne yorgun da sevda kardeş olur mu?
Oh oh! Kukom gider konarsın da kaşın üstünde dala. Bilmeyisin onurum da benim kaldım Allah. Zageranın yolları da dar mı eşrefim dar mı? Yasin kolla arkamı da akrabalarım var mı da akrabalar?
Ben varım ben. Akrabam ben.
Sarıldı boğazıma da dedi neredesin tatlım?
Hagan oğlan kesildi da dünyayla irtibatımı. Koyunları beklerdim da pandolcuğum yamalı. 16 sene oldu da o köyden çıkalı. 16 sene oldu da o köyden çıkalı.
Kazaya dökülmeyi da onu getirin onu. 24 sene sonra da pazarda gördüm onu. Dokunmayın yorgunla, zaten yüreği uyanmış. Tanıyamadım onu da ne kadar zayıflamış da ne kadar. Alacağım da suncum da keleşine yeşine. Bir uşak var kolunda da o kalatta peşine. Bir sevda yettim eldi da pida yettim evlendi. Zaten ha bu dertleri da ha bu yorgun yedi. Ben de ihtiyarladım da geldim da gidiyorum. Ben değilim sanatçı da çektim da söyleyirim. Bu benim türkülerim da sana onurum sana. Sahne sizlerin olsun da masala yeter bana da. Sahne bunların olsun da masala yeter bana.
Biraz daha yücelsek de borç olacak alacak. Şeker otunlarla da davul zurna çalacak.
Oh!